Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gen arttırma videosu çekeceğim. Bugün çok enerjiyim ve kadrom coştu resmen. Dehşet bir kadromuz var. Bu aa ben yanlışlıkla şeyleri değiş. Evet, yüz yirmi üç genlik bir kadrom var. Dehşet bir kadro arkadaşlar. Dehşet yani alacağınız. Oyuncularım otuz altıya düştü. Çok iyi. Boşalttım oyuncularımı. Oyuncu geliştirdim bayağı, o yüzden yirmi dört milyon param kaldı. Ee, tabii gelen kutumuza bir şey gelmiş, ona bakalım. Ondan sonra da konumuza geçelim. Yıldız paketi şeyi. Evet arkadaşlar, ben hemen profili değişip profilimi değiştirip geleyim FIFA'daki. Ondan sonra konumuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ödül, yıldız bileti ödülü, ödülünden bu çıkmıştı. Retro yıldızlar şeyi. Onu taktım ben de. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Nasıl geninizi arttıracaksınız? Evet. Ee, şimdi gen nasıl arttırılır? Hemen çok hızlı bir şekilde videomuzu çekeceğim. Bugün çünkü bir tane daha video yetiştireceğim. İki gündür video atmıyorum. Bir şey yetiştirmem gerekiyor. O yüzden arkadaşlar. Şimdi ilk önce ne yapacaksınız arkadaşlar? Geninizi yükseltmek için ilk önce ne yapmanız gerekiyor? Oyuncularınızı geliştirmeniz gerekiyor. Benim Fabianski yüz dokuzdu, yüz on yaptım. Gördüğünüz gibi. Yakında o yüz on bir olacak. İbrahimovic'i geliştirmedim, o kaldı. Antony'yi zaten biz bedava oyuncu geliştirme videosunda geliştirmiştik yüz ona. Parkinson'u on beş seviyeye getirerek yüzde on beş gen yaptım. De Bruyne'ü de on seviyeye getirerek yüz on dört yaptım. beş, beşinci seviyedeydim. Gündoğan'ı, İlkay Gündoğan'ı on beşinci seviye yapıp beşinci seviyeden yüz on üçe yükselttim. Ondan sonra Udogie'yi sıfırdan on beş seviyeye yükselttim, yüz on yaptım. Eder Militao'yu sıfırdan ona yükselttim, yüz on bir yaptım. Delaney zaten on beşti, yüz on yedi. Lah beş oldu, yüz on oldu. Görmüş olduğunuz gibi yüz ondan aşağı oyuncum yok şu an. Yedeklerimde de kimse yok. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra oyuncularımda da çok bir şey yok. Şimdi biz konumuza geçelim. Hiç kimsenin girmediği, yani umursamadığı bir yer var. Orası da beceri geliştiricileri. Arkadaşlar bakın, buradan buradan geninizi inanılmaz şekilde yükseltebiliyorsunuz. Yani inanamayacağınız şekilde yükseltebiliyorsunuz. Ben geçen videoda kaç geldim bilmiyorum. yüz, yüz on sekiz mi yüz on dokuz böyle bir şeydi. Bak şimdi bunları geliştirerek yüz yirmi üç oldum. Ben de yeni fark ettim arkadaşlar. Bunları böyle gelip geliştireceksiniz. Gördünüz mü?
Yedeklerinizi de koyup onları da geliştirince gen alabilirsiniz. Ama yedeksiz oynamanızı tavsiye ederim. Geniniz düşürüyor. Geninizi düşürüyor arkadaşlar. Yedeklerle oynarsanız. Yeniden geleyim. Anlamamışlar için anlatıyorum. Yine. Anlamamış olabilirsiniz. Sesli bir şekilde anlatıyorum. Buradan birine tıklıyorsunuz. Hangisini istiyorsanız. Ama ilk on bir olsa daha iyi olur. İlk oyuncunuzu da geliştirebilirsiniz. Benim hiç yedeğim olmadığı için bunu geliştirmiyorum. Böyle seviye atlayarak tıklıyorsunuz. Bunu sonuna kadar yaparsanız bunlar böyle artı on gen falan olacak en fazla. Ya da dokuz gen olacak. Ve geliriz. Yani birden fazla artacak. O garanti arkadaşlar. Bir genden fazla gen alacaksınız. O garanti. Garanti. Garanti yani arkadaşlar. Anladınız mı? Garanti bir şekilde bir gen, bir gen üstünde gen kasmak için. Ben de gen değişimimi koyacağım kapak fotoğrafına zaten. Tamam mı? Kadrom yüz yirmi, geçen videolarda yüz on sekiz yüz on dokuzda hatırladığıma göre yüz on sekiz yüz on dokuz geldim. Bakın arkadaşlar yüz yirmi üç gel oldu. Bunu yaparak yüz on sekiz geldim desek dört gel artmışım arkadaşlar. dört ya da beş gel arttım. Tamam mı? Sadece iki günde. Belki bir gün dinlendim, bir günde dört gel kastım. Ya da beş gel. Bilmiyorum. Hesaplayamadım. Tamam mı? Onun oyuncu geliştirmeleri de önemli. Anladınız mı? Gelip buradan mesela paranızı verip takas falan yapmayın. Sadece paranızı vermeyin diyor. Paranızı oyuncu geliştirmeye şey yapın. Yok değil mi bende bunlar? Evet. Belki bir sonraki videoda bunlar gelir diye baktım da. Yok. Gelmez arkadaşlar. Üst düzey ikon veya otos oyuncusu. Bunu bak, bunu belki yapabilirim bu takası. Tamam mı? Belki bunu yaparım. Diyorum. Yaparım. Ben yaparım diyorsan yaparım. Bunu unutmayın. Buradan belki jeton falan kasabilirsiniz oyuncu verip. Ama oyuncu vermenizi tavsiye etmem. Böyle. Pazardan da oyuncu satarak para kasabilirsiniz. Benim artık bakarsanız çok az oyuncum var. Bayağı az oyuncum kaldı çünkü.
Çok az oyuncu kaldı. Çok az. İlk on biri benim oyuncular zaten. Bunlar, bunlar satılsa güzel olur. Anladınız mı? Ama olmuyor işte. Arkadaşlar evet. Gen arttırma videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Dediğim gibi beceri geliştiriciden o ilk on birdeki oyuncularınızı, oyuncularının olduğu özellikleri geliştirip şurada dört üçgen artabilirsiniz, artabilirsiniz. Pardon arkadaşlar, konuşamadım birden. İki kelimeyi konuşamadım. Ve dediğim gibi aynı şeyi yaparak yerinizi üç dört yere arttırabilirsiniz. Ama garanti vermiyorum. Hiç kendi arttıramayabilirsiniz. Ama garanti bir şekilde, yani bayağı bir garanti olacak. Çok az bir olmama ihtimali var. Bayağı bir garanti var. Çok az olmama ihtimali var. Tamam mı? Yaptıklarımızı yapınca olamaz. Ya direkt garanti zaten arkadaşlar. Hiç olma, ol, olamaz diye bir şey yok zaten. Olmaması imkansız gibi bir şey. Arkadaşlar evet, videomuzda burada bitirelim. Kanalımızda görüşürüz. Bir sonraki videomuzda nasıl röveşata çekilir olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.